Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere elimde sporcuların kullandığı bu yeni nesil masaj aletini tanıtacağım. Kutu açılımını yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim bir dakika. Dört başlı ucu çıkıyor. Bir ucunda takılı gözüküyor ama takılı değil yani kutusunda. Bir ucu bu. Yuvarlak top gibi. Bir tane bu. Bunlar ne işe yaradığını pek bilmiyorum. Şöyle göstereceğim. Bir kutuyu şöyle inceleyelim. Diğer tarafında da aynı resim var. Şurada özellikleri yazıyor. Pardon, burada özellikleri yazmıyormuş. Özellikleri de burada yazıyor. İşte bu kadar devir diyor, dakikada diyor, bu darbe yapıyormuş. 6 hız ayarı var. Kan akışını hızlandırma, iyileştirmeye yardımcı oluyormuş. 1800 miliamperde bataryası var. Şöyle göstereceğim. Bir dakika. Şöyle de şunu yabancı yazmışlar ama sadece o farklı. Şu topucu, şu bacak kaslarını, kol kaslarına da olabilir aslında. Şu kulunç falan yani noktalarını gidermek için, derin dokuyu için. Ondan sonra düz başlık kas bölgeleri, şuraları işaretlemişler. Gevşetmek için mesela uzun bir yürüyüş ardından duşa girdikten sonra, sıcak bir duşa girdikten sonra duştan sonra yapabilirsiniz. Daha böyle ağrı şey yapar, giderir. Bacak ağrılarını, yani uzun yürümede falan bacağınız ağrıyabiliyor. U başlık boyun ve omurga diyor. Şu, yani o ağrıları gideriyor. Şöyle hemen bir kutusunu açalım. Tabii ben bunu önceden açtım. Birkaç gün deneyim yaşadım. Süper güçlü motor diyor. Gerçekten süper güçlü. 6 hız ayarı. Bununla bu ayarında. Lityum long pil diyor. 1800 mAh. Düşük sesli çalışma. Ben buna pek inanmıyorum ama düşük sesli, yani sesli yine gece bile çalıştırdığınız zaman sanki süpürge çalışıyormuş gibi böyle bir sesi var. Yani ama en yüksek kullanırsınız tüm kaslara uygulanabilir. 60-90 dakika kullanım diyor. Ama en yüksek hızda kullanırsanız tabi şarjı kısa zamanda bitebilir. Ama ben birinci hız ayarında kullandığım için bana bir günü komple çıkartıyor. Bir günden fazlasını hatta. USB kablo ile şarj diyor.
Şöyle modeli de şu. Bu arada sadece Migros'ta buldum ben bunu. İnternette bulamadım. Bu yani Migros'un sitesinden tabii getirtirebilirsiniz. Ama hiçbir sayfada bulamadım ben bunu. Tabii daha uygunu var ama onlar adaptörle çalışıyor. Bu bataryalı olduğu için ben bunu tercih ettim. Fiyatı da 200 lira. Yani 199.90 lira. 200 diyelim düz. Şöyle hemen kutusunu açalım. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Bunları tabii hiçbir zaman okumayacağım. Şöyle de göstermek istiyorum. Şöyle. Tabii birkaç tane hatalı şeyler yapmışlar. Ürün iptali bilmem ne yapmışlar. Şöyle 200 lira göstereyim. Yani ben bunu Ankara'dan aldım. Atlantis'ten. Yani almak isteyenler Ankara'da yaşayanlar alabilir. Buna geleceğim. Şunu bir kenara kaldırmak istiyorum. Şöyle. Şöyle kenara koyuyorum. Şöyle göstereyim. Bir tane USB kablomuz çıktı. Şöyle. Kalın da hoşuma gitti. Şöyle USB kablosu. Şarj ediyorum. Şu kulunç şey için ucu yani. Bu top ucu. U uç dediğimiz tabi çıkarsa. Heh, çıktı. Şöyle U uç. Bunlar hep buna geçirmeli. Bu da düz uç. Ben en çok şunu kullanıyorum. Kaslarıma, kollarıma ve bacaklarıma yaptığım için. Birazcık sıkılaştırıyormuş, öyle diyorlar. Kutu içeriği bu. Altında da bir şey yok zaten. Bunu kenara kaldırıyorum. Ürüne geçiyorum. Şöyle şu uçlarını da şuraya koyayım. Alet bu. Şöyle. Şöyle. Alet bu. Bir dakika. Şöyle uçları şurada. Şöyle kadrana sokayım. Alet bu. Şarj yeri gözüküyor mu? Şurada da 6 tane şey var. Noktası var. O da şey hızlarını gösteriyor. Bu açma kapama düğmesi. Bunu diyeceksiniz ki mesela açtığınız zaman mesela ortadasınız. Nasıl kapatacağız? Tabii ben ilk baş sona getirip öyle kapatıyordum. Meğersem uzun süre kapının basılı tuttuğunuz zaman kendisi otomatik kapanıyormuş. Yani o özelliğini keşfettim.
Şöyle bir dakika. Yani şöyle bir ucu var. Şurada da özelliği yazıyor. Netliyor mu güneşten? Dışarıda olduğumuzdan dolayı. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle göstereyim.
Zaten aklıma geldi.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Modeli 5 volt şey var. Power'sa 25 watt. Tabi Çin şeyi. Türk ürünü bilmem ne değil. Yani yanıltmasın sizi. Böyle hemen bir çalıştırma yapalım. Işıklarımız tabi burada. Böyle kullanıyorum. Dışarıda olduğumuz için şöyle göstereyim. Dışarısı. Şöyle bir çardağımız var. Yani burada video çekiyoruz çoğunlukla. Yani artık biraz havalar serinlediği için buradan. Şöyle topunu ilk önce koydum. Şöyle bastırıyorum. Bir dakika. Şöyle arkadaşımın kolunda bir test edeceğiz. Şöyle koy. Şöyle bir aletimiz zaten böyle oldu. Birazcık şöyle bastıracağım tek elim olmadığından. Şöyle, bakın. Şu anda birinci ayar. Gördüğünüz gibi. Gözüküyor mu bilmiyorum. İkinci, üçüncü, 4, 5 ve 6. Ve kapandı. Bu kadar. Ben bir de kullanıyorum genelde. Şöyle göstereyim bakın. Kolu titretiyor. Böyle bir masaj aleti. Gördüğünüz gibi. Bastırmayın. Bastırırsanız belki ya şöyle <laughs> bir dakika kapatayım da. Eğer yaparken şuraya bastırırsanız içindeki motoru yakabilirsiniz. Ona dikkat edin. Yani internette yorumları okudum. Yani tabii şikayetim var falan yazanlar oluyor. Orada bastırırsanız diyor içindeki motoru yakabilirsiniz. O da garantiye girmez. Şöyle tekrardan ben sonda yapacağım bir de. Bir dakika. Evet, bir de sonda yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ne biçim titretiyor. Ya her türlü ağrılar için bilmem ne için kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Mesela sırt bölgesi için şöyle kullanabilirsiniz.
Alet böyle arkadaşlar. Bunu almak için linkini bırakmıyorum. Çünkü yani bunu daha uygun fiyatlarını da bulabilirsiniz de ben bu markayı tercih ettim. 24 ayda garantili. Yani garantisinde bir sıkıntı yok. Almak için Migros'un sitesine girip eve teslimat ve hızlı teslimatı seçmeyin. 3 seçeneği var. Kargo yoluyla, kargolu teslimat diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Onu seçtiğiniz zaman şey oluyor. Bu ürünü bulabilirsiniz. Aprilla yazdığınız zaman ya da masaj aletine yazdığınız zaman her türlü çıkıyor. Ama diğer iki seçenekte çıkmayabilir. Çünkü ben Ankara'dan buldum. Ankara'da olursanız belki Ankara'dan eve getirtirebilirsiniz. Öyle bir şey var. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve gelecek videolarımı da takip etmeyi unutmayın. Aşağıdan abone olun lütfen.